Karaağaç istikametinden İskenderun istikametine gitmekte olan otomobil Vakıf Evler korkuluklarına çarparak savruldu. Yaşanan şiddetli kaza sonrasında otomobil içinde bulunan sürücü yaralandı. Şiddetli sese koşan vatandaşlar araç içinde bulunan sürücüyü kurtarmaya çalıştı. Bölgeye polis ve sağlık ekipleri geldi. Sağlık ekipleri yaralı genci hemen hastaneye kaldırdı. Polis kazayla ilgili soruşturma başlattı. Aynı bölgede sıkça yaşanan kazalara bir yenisi daha eklendi.